Değerli arkadaşlar, vergi tanımlarını öğrenmiştik. Şimdi bu videomuzda da birim tanımlarını öğreneceğiz. Birim tanımlarından kastımız ne? Para birimleri, ürün kartlarında kullanacağımız birimler ve etiket birimleri. Üç başlığımız var. Öncelikle para birimlerini tanımlayalım isterseniz. Kısaca, çok basit. Gördüğünüz gibi aslında paraları burada görüyoruz. T L tanımlamamıza gerek yok. O zaten çalıştığı para birimi programımızın default'ta arka planda o zaten çalışıyor. Burada yabancı para birimlerini kastediyoruz. Burada ekranda üstte seçtiğiniz para birimini kaydet tuşuyla kaydediyoruz. Sırada euro geldi. Şimdi iki, iki tane tanımlasak yeter. Bulgar levası geldi. Japon yeni, Danimarka kronu gibi, Rus rublesi gibi birçok para birimi, daha doğrusu dünyada kullanılan para birimlerinin çoğu burada var. Bu şekilde tanımlıyoruz. Diğer birimlere gelince bunlar ürün kartında kullanacağımız birimler. Öncelikle adet, zaten çoğu ürün adet bazında satılır. Ha, adet bazında satmayan, koli bazında satan, paket bazında satan olacaktır ama nihayetinde e, bir ürün adetlerden oluşur. Adeti öncelikle tanımlayıp daha sonra o koli gibi, çuval gibi, hatta konteynere kadar, palete kadar koyabilirsiniz. Burada onları tanımlayıp daha sonra ürün kartı da göreceğiz. Bunun çarpanlarını orada belirtmemiz gerekecek. Çarpan dediğimiz yani o e, kolinin, paketin içinde kaç adet olduğunu da orada göreceğiz, belirleyeceğiz. Kilogram kullanabiliriz tartılı ürünlerde. Bunu gram olarak da satabiliriz. Bu şekilde biz burada işte metredir, litredir ne kullanıyorsak, burada neden burada tanımlıyoruz? Hepsi ekrana gelebilir ama burada çok kullanmıyorsak mesela sadece belki adetle paket kullanan firma olacak. Ben kalabalığı oluşturmasın diye burada sadece kullanacaklarını tanımlamasında fayda var diye düşünüyoruz. Onun için bu şekilde bir kurgu yaptık. Gördüğünüz gibi bu istediğiniz kadar burada tanımlama yapabilirsiniz. Bir de etiketlerde aynı şekilde kullanılacak e, birimler var. Bu da aynı mantıkla burada seçip istediğimiz birimi tanımlayabiliriz. Birim tanımlarımız da bu kadar kolay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videomuzu sonlandırıyoruz.